musTic kanalından herkese merhaba. Bugün direksiyon dersi videomuzda e, duba arasından aracımızı çıkartmayı göstereceğim. Mesela bunları araba olarak düşünebilirsiniz, dubaları. Diyelim akşamleyin ben aracımı park ettim, gittim. Ee, arkadan gelen araç iyice yanaşmış. Öndeki araçta da biraz mesafe var. Bunu nasıl yapacağız? Veya arkadakinde mesafe çoktur, öndekinde mesafe azdır. Ona göre nasıl bu park alanından çıkacağız onu anlatacağım size, tamam. Çünkü bu insanların başına sürekli geliyor. Diyorsun ki ben buradan nasıl çıkacağım? Adam gelmiş iyice yakına park etmiş, tamam. Bak. Bunu hatta biraz daha öne alalım. Tamam mı? Buradan nasıl çıkacağız? Şimdi şurada da kaldırım mesafesi var olarak düşünün. Tamam, sol tarafta kaldırıma ben yanaştım. Şu çizgi. Şuradan yola çıkacağız. Bakalım ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Eşim kamerayı tutsun. Şu debriyajı gösteren kamerada. Tamam. Şimdi debriyaj görüntümüz de geldi. Debriyajı gösteren kameramız burada. Şimdi kemerimizi takalım. Şimdi bakın aracın içerisinde öndeki araba bayağı önümüzde duruyor, tamam mı? Ne, neydi? Öndeki mesafe daha fazlaydı. Arkadaki mesafe az. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Aracımızı çalıştıralım. Şimdi öndeki mesafe fazla ya, tamam mı? Öndeki mesafe fazla olduğu için ben biraz öne gideceğim. Ondan sonra direksiyonu tam sağa kıracağım. Çünkü bu tarafa çıkacağımız için, sol tarafa çıkacağımız için direksiyonu sağa kıracağım. Arabanın arkası biraz sağa gelecek. Tamam mı? Ondan sonra tekrar direksiyonu sola öne kıracağım. Ön ön ilerleyeceğim. Hafif geri yapacağım. Tekrar zıt yönde şey yapacağım. Yani arabayı oynata oynata çıkartacağız buradan çarpmadan, tamam mı? Şimdi diyelim arkadaki mesafe fazla olsaydı çıkış yönümüze göre ben geri vitesine takacaktım. Arabanın önünü bu tarafa almak için, tamam mı? Direksiyonu sağa çevirirsen arabanın arkası sağa gider, önü sola çıkar, tamam mı? Arkadaki mesafe fazla olsaydı öyle yapacaktım. Ondan sonra da öne çevireceksin, geri yapacaksın, öne çevireceksin, geri yapacaksın. dört beş manevrada böyle dar alandan çıkabilirsiniz. Ya da adam numarasını yazdıysa çıkamıyorum dersin, alo dersin. Biraz geri ileri alır, o şekilde kolaylıkla çıkarsın. Ama adam numarasını bırakmadı, çıkman gerekiyor buradan. Bu şekilde çıkabilirsiniz. Tamam.
Şimdi ne dedim? Öndeki mesafe fazla. Öndeki mesafe fazla olduğu için sola doğru çıkacağım için arabanın önünü sola alacağız. Biraz kamerayı havadan şöyle yapalım. Şimdi zaten şöyle baktığın zaman, tamam mı? Kafanı boynunu kaldırıp da şöyle baktığın zaman o arabanın o mesafesini anlarsın. Bak. İyice sola kıralım. Tak diye direksiyon pompasını vurma. Bak. Tamam. Şimdi geri vitesine takacağım. Direksiyon böyle ya. Tekrardan iyice çevireceğim. Tamam mı? Bak. Sonra arkadaki arabaya da arka camdan bakacağım. Bak tamam. Back kamera record. Bak şimdi. Hafif. Tamam. Şimdi tekrar ön tarafı çekelim. Here, here. Şimdi direksiyonu ben vitesi bir aldım, çevirdim. Bak pompa en öne dayadı bak. Şimdi tekrar geriye takalım. Çünkü arabanın tamponu sol tarafta, sol taraf stoplar sol tarafta olduğu için yine kurtarmaz. Tamam, ben azıcık öne aldım. Tekrar geriye çekeceğim. Kaldırmada sürtmüyoruz bu arada. Ee, ön turumu tamamladım. Öne zaten geldim iyice. Tekrar bir hamle geri yapıyoruz. Tamam mı? Tamam. Şimdi buradan da tekrar sol yapıp zaten kurtarmış oluyor araba. Solumuzu kontrol edip buradan çıkıyoruz. Direksiyonumuzu topluyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Bu dar alandan park yerinden çıkmak da bu şekilde. Tamam, şimdi oraya çıktın. Sıkıyorsa oraya gir Mustafa abi diyorsun. Onu da başka bir videoda anlatayım. Şimdi iki araba arasına, tamam, onu girmeyi de diğer videomda anlatayım. Onu da diğer videomdan izleyebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.